Seyit Onbaşı gibi yüklendik ağır ve kutsal bir yükü. Bir hilal uğruna batan güneşleri yakından tanımak ister misin? Kim bu cennet vatan uğruna feda olmuş görmek ister misin? Bu topraklar için toprağa düşmüş kahramanlarımızı bilmek ister misin? Çanakkale Savaşları Mobil Müze şehrine geliyor. Kapılar şanlı bir tarihe aralanıyor.
Üzerinden zaman geçmesine rağmen Çanakkale Savaşları, o milli mücadele ruhu hala hepimizin içinde. Amacımız gelecek nesillere, çocuklarımıza, gençlerimize bu ruhu, bu duyguları hissettirmek.